Arkadaşlar bugün sıralama yapıyoruz. Evet, sakin olun, sırayla tek sıra tek sıra.
Para verdim evde
Hanımefendi, tamam sen abi, ka- hanımefendi kaçıncı kattasınız?
Bakın.
Tamam siz sonra gelin.
Üçüncü, üçüncü kattayım.
Tamam siz sonra gelin baba.
Ben beşinci katı istiyorum.
Lan kim geliyor?
O ne lan?
Lan sen kimsin?
Sen kimsin lan? Bana burada Muhammed.
Ben oğlum ben hatırlamadım mı? En son Berk'in oyunu çökertmiştim bir videosunda.
Üçüncü kattayım hatta ben.
He geliyorum ben.
He sen olsun.
Üçüncü kattayım ben. Üç.
He ben o maymun. <laughs>
Ben geliyorum. Uy uşak.
Üçüncü kattayım.
Bütün yandı la.
Uşak ben geliyorum uşak. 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 Siz beni aramıştınız köyüme gelemediniz ya.
La Cevdet abim benim. Seni çok özledim. Sen niye bana boş eşya sattın lan Cevdet abi?
Yok o malı bir tane bir tane e, çakma biri bir tane <laughs> çakma biri yapmış.
<laughs> Mal. Mal. Mal.
Çakma Cevdet mi?
He.
Zaten üstünde Cevdet Cevdet oğulları yazıyordu.
Hı.
Cevdet Cevdet söylüyor. Evet bizim bu bakkala bir e, şeyimiz var. Temizlikçi aranıyor.
Tamam ben temizlikçiyim.
Geç hadi geç. Üst kat.
Kır şunu.
E,
İyi ya.
tamam sen geç. Cevdet abi geç.
<laughs> Cevdetine de başlarım ha.
Abi ben sana Cevdet
Berkin.
Süpürge yok mu?
desem.
Süpürge ver ulan.
He.
Başkan.
Süpürge ver.
He.
Süpürge.
Gel lan buraya.
Bak süpürge.
Dur sen hayat Umut can canlıya geçiyor mu?
Beko Beko bir şey diyeceğim Beko.
Süpürge ver.
Hı.
Lo Beko.
Hı.
E ben bu köye bir sürü bina koymak istiyorum.
Bir sürü bina koyamazsın canım benim.
Ya neden? Neden yapamıyormuşsun?
Hmm.
Ya dur herkesi bir operatör yapayım isteyenler. Yani,
Lok. Lok.
Ya bir şey diyeceğim.
Lok.
Niye?
he gel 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 gel.
Ben bu köye ben bu köye yardımda bulunup binalar kurmak istiyorum.
Süpürge ver süpürge.
Tamam dur. Ne?
Ben bu köye yardımda bulunup binalar kurmak istiyorum.
Ya sen ev yap ev.
Ev mi?
Üst katı çıkma. Sen nasıl yaratıcıya geçtin lan?
E, ben mi?
Umut Umut.
Yo, yarışıcı ama yarışıcı mısın?
Umut kendini hayatta kalmaya git.
Ben ilk başta yaratıcıdaydım zaten.
Dur bir kendime süpürge alacağım.
Süpürge ve kılıç al ve üstü temizle.
Ok.
Günlük maaşı ne kadar biliyor musun?
Bir elmas verirsen burayı bu kılıcı e, e, sana setlerim ha.
Buradaki istediğin bir elbise senindir, tamam mı?
Ben buraya kendi mağazamı açacağım.
Ben de çalışmak istiyorum.
Nerede?
Ben de çalışmak istiyorum.
Markette tek bir kişi. Tamam sen de personel olursun.
Bakayım ben hayatta kalmayı aldı.
Kim aldı lan?
Ben almadım.
Hayır dur öyle değil.
Ya vardın beni.
Şey kendini tek yap yaratıcı. Güzel temizliyorsun değil mi?
Ya ben niye?
He.
Lan beni doğru düzgün yapın.
Sen kendini...
Ben nereye yıldırım çarptırdım bu arada bakın ha.
Hadi dur dur.
Ben yapmayı biliyorum arkadaşım, ben noob değilim.
<laughs> Nasıl?
Hele şükür.
Kulaklığımın şarjı bitti ya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şaka yapıyorum.
La biraz sesi kız.
Herkes kız.
Sen de kastın lan.
Başka sen hiç köyle ilgilenmeyecek misin?
Belki neden gerçek adımı söylüyor?
Başka. Başka.
Ha.
Bir gelirsin.
Neden gerçek adımı söylüyor?
Tamam geliyorum.
Söylesin kardeşim, zaten seni biliyorlar.
O yerdekiler kahverengi şeyler kaka. Birisi geldi de sıçtı. <laughs> Suriyeli birisi gelmiş gizli yere sıçmış.
Şimdi sana yediririm ha bunu.
Terbiyesiz.
Git ya. Şimdi bizim köyümüz için çok güzel bir uygulamada bu. Tuvalet yapacağım. <laughs> Şaka yaptım.
Başkan ben buraya kendi mağazamı kuruyorum.
Birisi bana yardım edebilir mi?
Mağazamın ismi Man Bey.
Man Bey mi?
He?
Man Bey mi?
Arı. Üç katlı bir mağaza olacak.
Ecelin geliyor. Ecelin geldi la.
Ne oldu ne oldu?
Man Bey diye bir mağaza kuramazsın. Orası bizim düşmanımız Oman Beyler. Oman Beyler bizim düşmanımız lan.
Abi tamam, ben başka yerde açarım, ben başka bir mağaza açmaya gidiyorum.
Man Bey açma yeter bana.
Tamam ya.
Birisi duvarcı var mı? Duvarcı. Duvarcı, alo duvarcı Cevdet. Duvarcı Cevdet. Duvarcı. Duvarcı.
Borcuna da başlarım ha senin.
Arkadaşlar birazcık bir komut öğreneceksiniz yani. Tek bir komut.
Oğlum ip yapma, hepimize gel. En yakın oyuncuya geliyor ip yaparsın.
Ya bana geldi işte. Ben birazcık noob bir komut ustası.
Ben benim gibi.
Ne bakın ha.
Uy, beş on.
Arkadaşlar şimdi Berkin'e bir büyü yapayım mı?
Bir yapma.
Berkin bu büyüyü çok seviyor.
Beş on.
Berkin kafanı sallanmasını istiyor mu?
Hayır.
Beş on.
Tam da onu yapacak arkadaşlar.
Beş on.
Ne?
Neredesin?
Ya ışınlan.
Neredesin başkan?
Oldu mu? Ya bir şey diyeceğim.
Kime
Ben bu ninja hep büyü yapmaya çalışıyorum ama bu ninja da işlemiyor. Neden?
Bak yakıştı mı?
He yakıştı Cevdet abi.
Hı?
Sana şey nedir?
Hı.
E, sınırlı yaratıcılık modu e, şey nedir? Çembere e, bloğunu vereceğim. Ondan sınırlı yaratıcılık moduna geç ve buraya duvar ör.
Hmm.
Bak gördüğün gibi böyle katman kayası falan.
Göremiyorum.
İkili ikili.
Buraya duvar mı öreyim yani?
He, iki.
Aa, buradan böyle hepsine duvar.
Hı.
Nereye kadar duvar ördün?
Sonuna
Sonu yok ki.
kadar. Dünyanın sonuna kadar.
Sonu yok ki, düz dünyadayım.
Evet işte dünyanın sonu.
Düz dünya.
Şaka yaptım ben e, şimdi temeli çekerim. Sen katman kayasını tek yap. Ben e, şeyini de e, şeyi yaparım. Obsidiyeni yaparım.
Katman kayasını nereye kadar çekiyor?
Bak gördüğün gibi katman kayasını hemen obsidiyenin yanına çek.
Yok, o bir değini ben yapacağım, ben yapacağım, ben yapacağım, ben yapacağım.
Hayır. Hayır.
Ben yapmazsam ne diyeyim? Katman kayasını tek atan adam.
Cevdet abi.
Kılıçla kıracağım oğlum bunu.
Kılıçla kıramaz.
Bak kırıyorum, bak kırdım, bak kırdım, bak kırdım. Gördüm, kırdım. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Ben acıktım.
Abicim bu Cevdet abi vardır.
Uy uşak, ben geliyorum.
Cevdet abi.
Hı, hı, hı.
Gelsene. Sınırlı yaratıcılık modu çemberi verdim sana. Onu dikkatli kullan, tamam mı? Bana bir vursana. Ya. Bana vuramazsın, ben ölümsüzüm.
G moda geçmiş arkadaşlar.
Ya.
<laughs> Gel buraya, senin sınırlı yaratıcılık moduna geçeceğim.
Belki şu an özel komutlar deniyor arkadaşlar.
Şu an öyle değil. Bak artık yaratıcılık. Hadi çek.
Şimdiden gel patlatması bence.
Umut bak patlatırsan.
Dur, birinci kat, ikinci, son katı tek patlatacağım.
Hayır.
Peki.
Ben az, az, az kalsın kriz geçiriyordum.
Sıçın. Hadi ben obsidiyeni çekiyorum.
Yani ben katman kayası değil, Osmidi'ni çekecektim.
Katman kayasını sen çek.
Hmm.
Arda sen ne yapıyorsun? Televizyoncu mu oluyorsun?
Yo.
Bizim şehire de bir televizyoncu lazım. Şehrin dışına yapıyorsun ha. Galiba.
Ne? Ben helal olsun, şehir dışı, şehrin dışına kurmuşum.
Ya da kaptan.
Arda o manmeyini yap ama ismini Manmey koyma.
Neden? Artık ben buraya başladım Beko. La belki onu, onu be, belki oraya doğru bir çıkış yap bana gelsinler. Bu arada
Tamam Manmey yap, Manmey hadi. Orayı Manmey.
artık ben buraya başladım ama. Belki aa, bu tarafa doğru bir çıkış kur ha. Benim, benim yerime gelsin. Arkadaşlar bu arada söyleyeyim, ben o Berk'in yaptığı mağazadan daha iyi şeyler satacağım. Televizyon bile satacağım.
Odur baştan, Ardıl baştan.
Bizde elbise. Sus ya. Bizde elbise yatak. Yani ne ararsan var arkadaşlar.
Abi şu çatıdan gelip alırlar.
Ne?
Yeah.
Süt var ki. Sütçüden alırsın.
Kırmızı balon.
Küs
Berkin'i uçuracağım.
Uçmaz.
Uçacağım.
Sen o katman kayasını çeksene.
Tamam.
Arda'nın evine de bir çevireceğim şeyle. Şöyle yapalım. Arda'la böyle bir çıkış yaptık. Umut. Bak çıkışlara katman kayası örme ha.
Tamam, örme zamanı.
Bak buraya kadar. Bak bak arkana bir bak. Bak buraya kadar ör. Tamam.
Tamam, orayı kıracağım, daha da öreceğim.
Bak gebertirim seni çocuk.
Ben çocuk muyum? Ben Cevdet abine çocuk mu dersin? Ben yetmiş sekiz yaşındayım ulan.
<laughs> Ama çocuk abi. <laughs> Çocuk abi tamam.
Banlarım.
Çocuk abi. Benim kendi dünyamda mı bağlayacağım?
Evet.
Ben yapabilirim.
Nasıl? Hadi banla.
Ama oyunu kastırarak çökertebilirim.
Tamam. Öyle daha güzel.
Oyunu çökertebilirim abi. Demedi deme.
Çökert çökert.
Çökertme.
Ama onun için bir kişiye daha ihtiyacım var.
Çert videoyu yıkma. Ben.
Ama çökertmek istemiyorum.
Arda senin annen de tam şeye gelmiş ha baksana.
Ben ne yapacağım? Paramı verin ulan.
Kır orayı.
Sen hele bir şeyini yap.
Hmm.
İşini.
İşim bitti.
Nerede bitti?
Sen dedin oradan sonra dizme.
Ondan sonra da diz.
E, dizme dedim.
Bak şimdi. Bak. Buradan böyle diz. Böyle. Gitsin.
Ya bizim market daha güzel gözüküyor. Bakın.
Televizyon şeklinde gitmiş market yapmış arkadaşlar bak.
Ama onunki kırılmaz cam.
Benimki de sonsuz kırılmazlık Tremor Senting var.
Berk'in kriz geçiriyor şu an marketi kötü olduğu için.
Marketi kötü değil seninki bir de şehrin dışında. Benim şehrimi, benim şehrimin içinde olduğu için.
E, onlar da ara, onlar da at kullansınlar bir zahmet.
Atçı da açarız artık. Ben şehrimin içine çiftlik kuracağım.
Evet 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 inandık. Arkadaşlar inanmayın ha.
Arkadaşlar öyle bir çiftlik kuracağım ki yani bir YouTuber'da çalmış olabilir.
Buldum.
Çocuğum.
Buldum. Buldum.
Emirhan C T N mi?
Evet.
Arkadaşlar ben Emirhan C T N çok izliyorum.
Uy.
Birazdan kalp bal kabağına dönüp
Bundan önce ben izliyordum arkadaşlar, benden öğrendim.
Ar
atma la.
Evet.
Emirhan Cenne'ne bu videoyu izliyorsan seni çalıyordu.
Emirhan Çetin. Emirhan Çetin'i Emirhan Çetin'i de izliyorum.
Gözde Emirhan, Emirhan C T N'nin şeyini koy.
Senden mi?
Bu kanalın başlığa Emirhan C T N'nin şeyini koyacaksın. Yoksa çalıcı mısın?
Belki nefes krizi geçiriyordu.
Kesin tabii.
Tamam la tamam.
O i o i o iniyordu belki.
Tamam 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 tamam. Emre de telefonu çalmadın. Tamam çalmadın. Çalmadın.
Çalmadın.
Ağacı kırdı. <laughs>
Sen noobsun.
<laughs>
Kriz geçirdim.
Patlatacağım. T N T vardı elinde.
Benim benim.
Bak bak sesi.
Bella.
Balon değil.
Ben
Arkadaşlar biraz iş yaptıktan sonra videoyu açarız. Berk'in yerine de ben konuşuyorum.
Tamam. Evet arkadaşlar şu an her şey herkes kendisini yap, kendi evini yaptı. Ben bir tek yapmadım. Siz de benim evimi görürsünüz. Göreceksiniz yani.
Kimse bana gelmiyor mu? Hey.
Siyah beyaz.
Man Bey açık, Man Bey.
Evet arkadaşlar, My diye bir dükkan var. Oraya gitmemi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Bilgisayarımız var, televizyonumuz var, sobamız var, ısıtma yerimiz var.
Ben geliyorum, atıma binemiyorum. Ben atıma eğer filan da takmadım.
Gel benden satın alabilirsin.
Eğer e, e, saman satıyorum, saman da vermedim.
Saman satıyorum.
Yanlışlıkla vurdum da. Acıkıyorum bir de.
Eğer bile satıyorum yani.
Para? E, benim param yok.
Celal abi sana e, bir eğer e, on altı tane de saman vereceğim. Benden olsun.
Teşekkürler. Hmm,
Tamam.
Ya da benden olmasın.
nerede?
Benim de yemeğe ihtiyacım var.
Hı, hı, hı. Çok acıkıyorum.
Şöyle şöyle
Oğlum benim arkadan gitsene daha e, ikinci çıkış var. Oradan da git. Neyse ben burada biraz bekleyeyim.
şöyle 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 şöyle
Hı hı. Ya, ben çok acıktım.
Kimse gelmiyor dükkanıma, haline, vahlemene.
şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar ben şu Man Bey diye
Cevdet abi hoş geldin.
Hı, hı.
Man Bey diye
Kalk kalk. Bir şey almaya geldim.
Cevdet abi bekle ya. Hoş geldin Man Bey'e. Ne almak istiyorsun?
Man Bey'e ben de gideceğim ya.
Tamam mı?
Ben at almayı unuttum.
Var ne istiyorsan söyle bir.
Atçı var mı?
Saman eğer
Atçı.
Ne?
saman ne eğer şey var.
Zamanla eğer.
Hı.
Hı.
Biz at da satıyoruz söyleyeyim.
At alacağım lan ben.
Kaç tane?
Bir tane at.
Saman saman on altı.
Baz Bey. Baz Bey dükkanı. Geliyorum lan.
Başka?
Geliyorum, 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 geliyorum.
Hı, bir de eğer lazım.
Değerimiz var mı ona bakmam gerek. Maalesef eğerimiz bulunmamakta.
Man Bey.
Ama halatımız var.
Man Bey. Man Bey.
Eğer lazım bana.
Benim halatım var ama.
Merhabalar.
Ağlatım bende de var.
Tamam.
Ben bir
Bekle bir saniye bekleyin. Sıraya geçin lütfen.
sıradan.
Sizin istedikleriniz bunlar. Hadi size on sekiz tane verdim.
Şimdi bana on altı zümrüt verin.
Eee benden senden olsun. Zaten senin altmış dört tane var.
Yo versene oğlum, geri ver öyle işte. Ben ben şehirde yaşamam gerek.
Bizim ya, dur bizim dükkanımızda elmas geçerli. Şehirde elmas geçer. Tek elmas geçer. Elmas.
Benim elmas istiyorum.
Ben yaratıcıya gittim.
Geçmek yasak.
Para alacağım. Ya ben ama hiç para almadım. Nasıl para alacağım?
Aa, işte başkandan isteyeceğiz.
Gidip çal gidip çalışacaksın.
Evet.
Ben çalıştım, bana paramı bile vermedi.
Paranı sonra ver.
Evet beyefendi, siz ne istiyordunuz? Kapıları lütfen kapatınız.
Çok acıktım.
Şöyle kapatayım. Ben bir tane elmas at zırhı, bir tane bir tane şey neydi?
Baba edebilirsin ha.
Bir tane e, e, eğer bir tane de at.
Dur, siz galiba at eşyaları istiyorsunuz.
Evet at eşyaları.
Tamam. Kaç zaman istiyordunuz?
Bir, yok zamanı gerek yok.
Tamam.
Bu ne lan?
Ne ne?
Hazırlıyoruz biz.
Oha bu ne?
O sistem. Ben biliyorum.
Arkadaşlar ee, beyefendi biz size direkt sipariş olarak gönderebiliriz.
Ya ya ben şimdi istiyorum.
Ama beyefendi
Öleceğim.
tamam ama beyefendi biraz uzun süreceksiniz siparişleriniz.
Öleceğim.
Tamam.
Öleceğim.
İstiyorsanız siz gidin.
Tamam sipariş.
Öleceğim.
Ee, şehire girin, şehirdeki binanın yanında bu e,
Koşamıyorum.
Tamam tamam turuncu bina değil mi?
Öleceğim.
evet turuncu bina. Hı,
Hmm, tamam sizin istediklerinizi ben getiriyorum.
Elmas aslarımı da unutma.
Ben elimizde ne varsa onu veriyoruz. Zaman istememiştiniz değil mi?
Evet istemedim.
Tren geliyor. Tren geliyor. Bunlar ne lan? Ne? Öleceğim galiba.
Umut sen dükkandan bir şey yemiyorsun değil mi?
Yo, yerde bunların hepsini buldum. Yerde buldum ha. Burada görünce direkt koştum.
Oha!
Evime gidiyordum.
Abi sen atmışsın.
Evime gidiyordum tam bu camdan bir gördüm, hepsini yedim. Altın elma yedim, oh be, sonunda doydum.
Ben de on sekiz tane şey bulmuşum saman.
Ama pişmiş değiller. Oha lan, ben bir sürü şey var.
Ne?
Oha, saman bile var. Buğday. Besle. Ya yine vurdum ata. Besle ya. Besle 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 besle.
Ya vallahi Allah.
Uy, bir sürü şey buldum. Bunları da pişiririm.
Arkadaşlar buranın bir krokusunu çıkarsanız da. Bulmakta zorluk, zorluk çekiyorum.
Buldun mu?
Hey! Kapıyı açınız.
Geliyorum.
Siparişleriniz geldi.
Ana! Oğlum bunlar ne?
Verin siparişimi.
Belki benim sandıklarımdan bu çıktı.
Ha. <laughs>
Al bakalım.
Tamam.
otuz zümrüt.
otuz zümrüt su.
Getirmeyle on oluyor.
otuz elmas. O otuz elmas.
otuz elmas elmas. Getirmeyle on zümrüt.
Tamam. kırk e, kırk elmas borcum olsun.
Ne?
kırk elmas borcum olsun.
Yok, ben paramı istiyorum.
kırk elmas borcum olsun dedim ya.
Önce eşyalarımı geri verin çabuk bana.
Tamam sonra gelir ben alırım ya. Al.
Adama bak. Parasını ödemiyor.
Ödemezsek ne olur lan?
Hmm, çok rahatım, çok rahatım, çok rahatım, çok rahatım, çok rahatım, çok rahatım.
Para kazanamadım bu işten. Baştan bile kötü çıktı. Ben eşek ters mi bindim? Atı ters mi bindim lan ben?
<laughs> Eşekleri.
E belki Umut ben atı ters mi bindim? He, sonunda kafası çıktı.
Ya bu at beni sevmedi ya. Ya bu at beni sevmedi ama. Ben ata vurdum da. Belki yeni bir at alabilir miyim kendime?
Al.
Yarası.
Ama Ardıl'dan al.
Param ya belki bana iş ver iş.
Hala.
İşin var ya.
Ben de satın
Ne işim var? Ne işim var ya?
Dükkanda çalışıyorsun ya. Hem kasiyersin. Kasiyercilik falan yap.
Hiç kimse gelmiyor ki.
Niye gelmiyorsunuz bana?
Sola sola sinek geçiyor etraftan. <laughs> Uy, burada ne alsam acaba?
<laughs> Sinek.
Balon alsam.
Umut sen benim dükkanımda bir şey almıyorsun değil mi?
Öyle öyle bakın. Ne can? Ne
Bu arada bize balon da var ha.
Berkin.
Güçlendirim.
Oy Berkin'de bir sürü şey var.
Bize güçlendirilmiş tam bile var. Hem soba da var.
Ve Berkin'de de var.
İstiyorsanız evinize soba getirebilirim.
Berkin'de de var.
Bizde de var. Ama bizimkiler servis, yani bizimkiler araba, biz direkt size sipariş verebilirsiniz. Biz direkt size getirebiliyoruz. Değil mi arkadaşlar?
Ne?
La bir şey.
Durduracaksın mı?
La bir video doldur.
Dur! Gizli yerimi öğrenecek ya.
Yer mi varmış lan bunun?
<laughs> Evet. Işınlanmayın da.
Allah Allah. La videoyu doldur bir saniye.
Tamam dolduruyorum.
Selamun
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geliyoruz. Evim böyle oldu. Görüşürüz Jeremino.